Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım neler var, neler hissediyor. Önce bir genel düşüncesiyle bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Bu videonun enerjisine dahil olmak için beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki buna niyet ediyorum. Ayrıyetten özel danışmanlıklar için arkadaşlar topluluk kısmında adreslerim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bakalım aklınızdaki insan, kalbinizdeki insan size karşı şu anda hangi enerjiler içerisinde, kendini nasıl hissediyor? Bakın arkadaşlar, aklımızdaki insan şu anda diyor ki ben sana kendi duygularımı, kendi düşüncelerimi maskeliyorum ama şu anda kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Bakın burada ya aklınızdaki insan hastalanmış, bu hastalık fiziksel anlamda olabilir, hastaneyle uğraşıyor olabilir ya da yani ruhen hastalık, ama burada bir hastalık içerisinde olduğunu söylüyor her durumda. İşte enerjisinin düşük olduğunu, yorulduğunu, hem fiziksel hem psikolojik anlamında kendini iyi hissetmediğini ve dinlenmeye ihtiyacının olduğunu söylüyor. Ve şöyle bir şey var ki artık diyor ki ben sonundayım. Yani bir şeylerin sonuna geldim. Tükendiğimi hissediyorum. Hayata karşı, sana karşı bir tükenmişlik içerisindeyim dediği bir nokta var. Yani tamamen yanmışım diyor. Hani burada aklınızdaki insan mutlu mu falan değil. Aklınızdaki insan her şeye karşı bir çöküş evresi içerisinde. Her şey üst üste gelmiş ve dediğim gibi her şey beni hasta ediyor diyor. Burada hem düşünceleri artık o Psikolojikmen kaldıramadığı sorunlar, yaşadığı sıkıntılar, stresler onu yormuş. Hem de sağlık enerjisi içerisinde düşük geldi. Ve diyor ki şu anda diyor her şey kafamın içinde büyüyor. Birçok sorunu olabilir. Bu aralar işleri artacak gözüküyor ya da kendisine fazla sorumluluk buluyor. Mesela şunu nasıl yapacağım, bunu nasıl koyacağım, her şeyi nasıl düzelteceğim gibi kafasında birçok detay olduğunu söylüyor. Ama diyor ki yani artık yapamam. Yani artık ben de bir insanım. Benim de bir hayatım var. Hani herkes benden bir şey bekliyor ya da bu hayatta artık ilerleyecek gücüm kalmadı. Artık bir şeyleri kaldıramıyorum. Artık bir şeylere gidişat gösteremiyorum diyor. Çünkü ben de sadece bir insanım diyor. Lütfen diyor beni şimdi yalnız bırak. Yalnız kalmaya ihtiyacının olduğunu söylüyor. Bu yüzden de sizden biraz uzaklaşmış, geri çekilmiş olabilir. Ama diyor ki hayatımda neler olup bittiğini tam olarak bilmiyorum ama bu durum beni yoruyor. Bunu yalnız yapmalıyım. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar, buradaki enerji sizinle ilgili değil. Buradaki enerji şunu söylüyor aklınızdaki insan. Kendisini iyi hissetmediği için ve istediği gibi hiçbir şey gitmediği için, sorunlar arttığı için artık nasıl yol alacak, bir şeyler nasıl düzelecek buna karşı da emin değil. Ama diyor ki hani bunu sadece ben çözebilirim. Ha, çünkü zihnen de kendimi hissetmiyorum. Bu yüzden sen hani bana zaten çok fazla bir şey yapamazsın ve bunu sizden maskeliyor. Yani bu durumu bilmiyor bile olabilirsiniz arkadaşlar. Rahatsızdır şu anda, haberiniz yoktur. Çünkü burada bilmediğinizi de söyledi. Hani biraz yalnızlığa ihtiyacı var ve hayatını toparlamaya, kendisini daha iyi hissetmeye ihtiyacının olduğunu bize burada söyledi. Ya bu kartı nedense hissettim. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki kaderiniz yazılmak noktasında ve de diyor ki ben diyor sana karşı düşüncelerimi, eylemlerimi, yapacağım enerjileri sır gibi saklıyorum diyor. Sizin bu insanla yeniden bir başlangıcınız olacak. Böyle masum bir enerjide ve gelişmeler olacak. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu bazılarınız için şu, aklınızdaki insanı diyorsunuz yani hiç mutlu olamasın, işte kötü olsun, şöyle sürünsün falan. Gerçekten şu anda sürünüyor, onu söyleyebilirim. Bu sizin için bir sürpriz, bir gelişme olmuş. Ama diğer türlü şöyle, bu insan hayatına sıkışmış. Şu anda kendisini çok kötü hissediyor. Çok dipte bir enerjide ve bu yüzden diyor ki ben şunu hissettim. Hayatımda ciddi bir şey değişeceğini hissettim diyor size. Ama şunu biliyor. Hani ne zaman acaba tam anlamıyla değişecek? Bunu merak ediyorum diyor. İşte bu yüzden yalnız kalmak istediğini söylüyor. Hani benim için bu kadar beklemeni istemiyorum. Kendi hayatında var, kendi enerjinde var diyor. Yani tekrardan bir ortaklık olacak da henüz görünürde değil diyor. Yani gelişmeler var, olacak, bir şeyleri sır gibi içinde saklıyor. Ama size duyguları da var ve bir şeyler kadersel olarak da yazılma aşamasında gittiğini burada söyleyebiliriz. Bakın şöyle bir şey var.
Zaten o zihninizdeki aradığınız insanla karşılaşmışsınız. O da sizinle ilgili böyle düşünüyor. Ama bu şöyledir arkadaşlar. Bazen zihnimiz bize der ki işte ben zor olanı seviyorum. İşte Venüs Koç, mücadele edeceğim. İşte orada daha eril tarafı yansıtacağım. Daha bir mücadele, böyle bir agresyonun yüksek olduğu bir partner hayal ederiz. Aramışızdır ama yani herkes gibi de işte mutlu olalım, evlenelim diyoruzdur ama bilinçaltımız burada diyordur ki hayır, yani ben sana aradığını verdim zaten. O yüzden hani bu zaten sizin o aradığınız insanmış ya da hani duygusal anda hissettiğiniz partnerle karşılaşmışsınız. O da sizinle aradığı insanı bulduğunu düşünüyor. Hayatında tek bir yere sahip olduğunuzu düşünüyor. Hani ruhen, kalben öyle olduğunuzu hissetmiş. Bakın burada yine çocuk enerjisi geldi. Efor sarf edecek ilerleyen zamanlarda. Çünkü diyor ki bu aşk değer, senin için çabalamaya değer ve diyor ki bir çaba sarf edeceğim. Burada biraz şey var, yani sizin gönlünüzü alacak, gönül alıcı bir şey yapacak. Çünkü bir de şey var, diyor ki ben hayatımda kötü hissediyorum. Kendimi zaten sonda hissediyorum. Şimdi sana bir şey yaptığım zaman da bu sefer benim için bekleyecektin. Seni zamanından da hani enerjinden de almak istemiyorum diye bir insan var. O yüzden aslında zamanda gelmiş bakın. Gelişmeler yakında, çok yakında olacak. Burada da ne kadar henüz görünür değil diyorsa da an enerjisiyle diyor demek ki. Çünkü yakında, çok yakında bu insan sizin için efor sarf edecek. Çünkü artık tükenmiş, yani tükenme noktasına doğru gitmiş. Bakın biraz kendisini korumaya almak istemiş ya da istiyor. Böyle hayatıma dokunma, hayatımdaki düzeni bozma, hayatıma dokunulmasın, hayatımın akışı gitmesin. Böyle bir hayatını koruma isteği var. Hayatındaki düzeni de korumak istiyor işte. Yani sorunlar, problemler derken burada yine maske geldi. Bakın sizinle ilgili hayalleri var. Hem de zihninde canlandırıyor ya da size böyle olmak istediği gibi davranıyor. Burada maske taktığını, aslında olduğu gibi davranmadığından bahsediyor. Ama kader çarkı geldi. Sizin için yeni bir gelişme olacak. Bu insan hayatı kadersel olarak ilerleyecek. Bir şeyler hiç umulmadık değişecek ya da ilahi adalet de yerini bulabilir. Çok güzel gelmiş burası. Ben 3 tane aldığımı hatırlıyorum. 4 mü aldım? Demek ki bir tane fazla gelmiş. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir enerji var. Bu insan duygusal anlamda biraz ketum, duygularını göstermek istemeyen, duygularını seçici ve duygularını açmakta sıkıntı çeken. Evet hani duyguları olabilir ama bunları artık sıkı sıkıya tutan ve daha kendine yönelik bir enerjide gözüküyor.
Sizinle mutlu olmak istiyor. Geçmişteki yaptığı durumlardan ders çıkarmaya doğru gidiyor. Hayatı da etkiliyor. Yani artık onu böyle bir tüketme noktasına götürüyor. Ve bakın burada sizinle bir görüşmek isteyecek. Ve alyans kartı geldi. Bir bağlılık için gözüküyor. Ve bu insanın hayatında bir bağlılığı varsa, ciddi bir ilişkisi ya da ilişki yaşadığı bir insan bununla ilgili bir sınav verecek. Hani bir olumsuz bir enerji yaşayacak. Ama siz de görebilirsiniz. Hani eğer böyle bir durumdaysanız görebilirsiniz, bir şey duyabilirsiniz. Bu sizi üzebilir. Ama yine de sizinle bir bağlılıkta olmak istediğini söyleyen bir insan var. Ha çünkü diyor ki ben seni kadersel olarak hissediyorum ya da hayatım kadersel olarak değişim noktasında. Aramızda da bir bağlantı olmasını istiyorum ama hani duygulara, duygu vermeye, yansıtmaya çok kapalıyım. Çok da verici enerjide değilim diyor. Ama seninle mutlu da olmak istiyorum. Bu yüzden size karşı diyor bir görüşme isteyeceğini, hatta bir bağlılıkla da gelebileceğinden bahsetti. Çünkü şunu fark etmiş. Ben zaten aradığım insanı buldum. Ya da ben seninle romantik bir şeyler yaşayabilirim. Bana samimiyeti, sıcaklığı verebilen bir sen bir insansın diyor. Bu koruma enerjisinden çıktıktan sonra arkadaşlar size o enerjiyle gelecek ve çok az zamanınız kalmış. Çok yakında geliyor bu insandan haberler. Umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.